Evet arkadaşlar, misafirimiz var. Şimdi Dilara'nın saçını şekillendireceğim. Kendi saçıma ne kullandıysam onun saçına da aynı şekilde ürün kullanacağım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kıvırcıklarınızdan istiyorum.
Kendi saçıma kullandığımın çok çok azı daha Dilara'ya kullanacağım. Çünkü saçları biraz az.
Sağ ol.
Bana güveniyor musun?
Hayır. Saçların az dedin.
Kusura bakmayın Dilara Hanım, ben kötü bir şey söylemek istemedim. Dilara'nın saçı çok kısa sürecek anlaşılan. Çünkü saçları gerçekten çok güzel. Şimdi scrunch.
Bu videodan sonra kimse sana abla saçı tehdit ettim falan diyemez. En büyük tehdidi benimki yiyor.
Evet. Şimdi yine aynı şekilde az bir şey kadar bir köpük kullanalım.
Çok bile. Köpük boşa gitti. <laughs>
Halledeceğim. Arkadaşlar böyle scrunch yapacağız. Çok güzel gözüküyor şimdi de. <laughs> Yeterli. Biz şimdi saçlarımızı kurutup hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızı kuruttuk ve geldik. Söylemek istediğim şeyler var mı Dilara'cığım?
Evet, o kadar ürünü bende de kullandık. Gördüğünüz gibi kıvırcık olmadı. Biraz dalgalı oldu.
Ben demiştim. Ama güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım.